Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, kıyametin kopma anı, kopuş şekli Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde çeşitli profilden anlatılmaktadır. Allahü Teala kıyamet sahnesini insanların anlayabilmesi için insani kavramda anlatmıştır. Ancak mümine düşen görev nedir? Mümine düşen görev gaybe imandır. Allah'a iman ettikten sonra mümin kıyamet nasıl kopacak, nereden gelecek, nasıl olacak düşüncesini taşıyamaz. Mümine düşen görev Kur'an'da anlatılan kıyamet sahnesinin gerçek olduğuna kat'i bir imanla inanmaktır. Değerli kardeşlerim, elbette ki Allahü Teala Kur'an'da beyan ettiği gibi insan aklına ilmi sonsuzluğu bahşeylemiştir. Yani insan ilahi vasfiyetten gelen, Allah'ın hikmet deryasından gelen bütün gizemli bilgileri açığa çıkaracaktır. Şu anda biliyoruz ki dünyamız yuvarlak ve belli bir yörüngede hareket ediyor. Hiç sapma olmadan o yörüngede dönmekte bir seyyare halindedir ve hareket halindedir. Kıyametin nasıl kopacağını herkes bir şey diyor. Ben de diyorum ki kıyamet belki dünyanın yörüngesinden saparak bir anda çıkmasıyla beraber tersine bir dönüşle güneş batıdan doğacak, doğmuş olacak ve dünya başını seyyareden seyyareye, uzay gezegenlerine çarparak helak olacaktır. Ancak Allahü Teala'nın bize buyurduğu gaybe iman kesin ve tereddütsüz Allah'a iman etmeyi gerektirir sorgulamadan. Değerli kardeşlerim, kıyamet sahneleri Kur'an'da anlatılırken insan oğlunun yerin hareketliliğine dikkat çekmesinden bahsediyor Rabbimiz. Emzikli bir hanımefendinin çocuğunu bırakıp o telaşeyle kaçmasından bahsediyor. Dağların hallaç pamuğu gibi atılmasından, gökyüzünün dürülmesinden bahsediyor. Yani bir karmaşa, bir efendim seyyar bir şekilde başı bozuk bir hareket dünyada var olacağından bahsediyor. Ve şunu diyor Rabbimiz, kıyamet kopunca mahşer yerine yürütülen insanlarda hiçbir yere kaçış olmayacaktır. Dünyanın neresine giderse gitsin, uzayın hangi derinliğine yücelirse yücelsin, Allahü Teala onu meleklerine yakalatacaktır. Bu elbette ki akli bir değerdir. Mümin bunu aklıyla düşünebilir. Nasıl olacak? Kardeşlerim, ihlaslı bir mümin, ehli takva bir mümin Kur'an ayetlerini yargılayamaz. Aklen düşünebilir fakat gaybe iman çerçevesinde yargılayamaz. Yargılarsa tereddüt kalbinde hasıl olur, o zaman bir zafiyet oluşur. Fakat dikkat ederseniz Allahü Teala insanı yaratıyor, sonra insana kendi ruhunu bahşediyor ve akıl bahşediyor, irade-i cüz'iye sarmalıyla insanı insanileştiriyor, diğer canlılardan tefrik ediyor ve üstün kılıyor. Zamanımız 21. yüzyıl bilişim çağında yaşıyoruz. Bundan 500 yıl önce Kur'an-ı emirlerinin her şeyini sorgulayan insan işin içinden çıkamazdı. Çünkü akli değerlerinin kabul edeceği bir şey değildi. Onun için diyoruz ki Kur'an akla uygundur. Fakat akıl sikleti Kur'an'daki gizemi, Kur'an'daki sır bilgileri tartmaz, tartamaz ne zamana kadar? Açığa çıkıncaya kadar. Değerli kardeşlerim, elbette ki müminlere bizim bir itirazımız var. Müminler Allah'ın bahşettiği ilmi hikmet kapısına gönül pencerelerini ve akıl pencerelerini açamadığından dolayı o güneşten istifade edemiyorlar. Bunlar hep ne hikmetse gavurlar bulur. Elin gavuru diyoruz. Kardeşlerim, bilişim çağında yaşıyoruz. Şu anda Rabbimizin Kur'an'da anlattığı birçok şey zaten insan aklı ile tecessüm etmiş, ete ve kemiğe bürünmüş durumda. Her şey. Bundan 500 yıl önce insan gökte uçar mı uçmaz mı iddiasıyla tartışan dehriler ve o zamanki alimler bugün tartışmaya gerek kalmaksızın cahil insan da görüyor ki gökyüzünde insanlar uçuyorlar.
Efendim büyük nehirlerin önüne setler vurulup elektrik inşa edilmiş. Denizlerin, deryaların üzerinden köprüler geçmiş. Halbuki geçmiş dönemdeki insanlar denizde köprü kurulmaz diyorlardı. Dikkat ederseniz insan aklı her şeyi tecessüm ettirmiş. Ancak müminler yoksa üzülüyoruz. Kardeşlerim, kıyamet koptuğu zaman Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor ki, hiçbir insana kaçış yoktur. İnsan nere inhiraf ederse etsin, nere kaçarsa kaçsın, o suçları ile beraber, günahlarıyla beraber kaçar, günahından kurtulamadan kaçar ve onu cehennem zebanileri yakalar. Peki şu anda bu algıya mümin elbette ki iman etmelidir. Nasıl? Tereddütsüz bir imanla iman etmelidir. Allah'a imanın tanımı gaybe imandır. Rabbimiz Kur'an'da bunu vahyetmiş, beyan etmişse olacaktır. Fakat biz akli değerlerle biraz yormaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, şu anda biliyorsunuz ki sosyal medya o kadar gelişti ki, fakat bunların hiçbir yerinde Müslümanlar yok. Bunların temelini atan bundan 600-700 yıl önce Müslümanlar, şu anda hiç kimse yok. Bunun biraz da payı kime aittir? Din adına akli selim olduğunu iddia eden insanlara aittir. Yani kendini din bilgini tanımlayıp da insanları bilimden yoksun eden insanlara aittir. Fakat bilişim sistemlerinde sosyal medya dediğimiz, tanımladığımız cep telefonlarımızda öyle bir kod var ki, telefon senin yanında olduğu halde sen nereye gidersen git, senden o GSM operatörlerin haberi var. Telefonla istersen şeyini kapatsan bile, konumunu kapatsan bile o GSM operatörleri senin 20 sene aynı GSM operatörünü kullansan 20 sene senin nereye gittiğini herkes biliyor. Ve sana o suç kaydı oluşturuyor. Falancı yerde bir cinayet oldu. Sen suçlanıyorsun. Ancak sen ne kadar inkar edersen et, sana diyorlar ki Kalender Battal, sen suç işlendiği, cinayet işlendiği anda oradaydın, inkar etme. Nasıl olur değildim diyorsun ama hemen ne yapıyorlar? Yüzüne ayna gibi gösteriyorlar. Bak sen telefonun oradaymış, sen de oradaydın.
Dikkat ederseniz Allah'ın bize vaat ettiği gerçekler artık bilimsel gerçeklik olmuş, zahire dönmüş. Bir insanın Allah'a iman etme hususunda böyle bir yargıya, böyle bir irdelemeye bile ihtiyacı olmadan Allah'ın yarattığı insan bunu yapmış. Görüyor musunuz kardeşlerim? İşte bizim iddiamız budur. Rabbimiz Teala Hazretleri Kur'an'ında ne vahyetmişse o gerçektir, gerçekleşmiştir, gerçekleşecektir. Hepsi gerçekleşecek. Hepsi gerçekleşecek. Kızıldeniz yarıldıysa, Musa Kelimullah yardıysa bir gün bilim ve teknoloji o denizi yaracaktır. Bitti. Niçin? Allah Celle Celaluhu peygamberlere mucize olarak tanımlayıp lütfettiği bütün harikulade haller insan eliyle ete kemiğe bürünecek, var olacaktır. Kuantum mekaniği, efendim soğuk füzyon, sıcak füzyon, bunlar akli iradenin dışındaki olaydır fakat Kur'an'a aykırı değildir. Kardeşlerim, bilimsel teknolojik veriler İncil'e aykırıdır. Tevrat'a aykırıdır. Felsefi inanç birimlerine aykırıdır ancak Kur'an'a aykırı değildir. Niçin? Kur'an'da hikmet kapısından açılan bilimsel sonsuzluğa insan oğlu aklını açarsa o bilimsel sonsuzluğu insan elde eder. Rabbimizin dünyada insana rahmi nedir? Eşittir. Hiçbir mümin namaz kıldığından dolayı rızkı fazla olmaz. Hiçbir müminin orucundan dolayı savaşta başarısı olamaz. Hiçbir mümin çok dua ettiğinden dolayı başarılı olamaz. Bunları bu yakın zamanda Filistin Savaşı'nda gördük. Ancak elbette ki biz dua ediyoruz. Dua müminin enerjisidir. Pozitif enerjidir. Dua etmeyen ve duaya karşı çıkan müminde, insanda psikolojik sıkıntı var demektir. Dua ruhani bir tedavidir. Ruhumuzu tedavi eder, gönlümüzü yüceltir ve duygularımızı adrenalin babından güçlendirir. Ancak kardeşlerim, kıyamet sahnesi üzerine çok ayet var. Herkes bağırıp çağırarak bir şeyler anlatır. Fakat Kur'an'daki kıyamet gerçekliği bilimsel verilerin insan aklı ile şekle ve bir konuma oturtulması ile daha güçlü anlatılıyor. Daha güçlü anlatılıyor. Zaten Rabbimiz Teala da Kur'an'da kıyamet sahnelerini çeşitli profillerden anlatırken O zamanki insanların anlayacağı şekilde anlatmıştır. Belki 1000 yıl sonra insanoğlu yeniden karanlığa gömülecek, bilmiyoruz. Şu anda akıl almaz bir bilim ve teknolojik gelişme var, ilmi tıbbiyede, uzay bilimlerinde var ama belki bir gün dünya yeniden karanlığa gömülecek, yeniden bir ilkel çağ başlayacak. Bilmiyoruz, yine insan içinde başlayacak. Ancak yine o zaman Kur'an'daki kıyamet sahnesini Rabbim insan aklına uygun anlattığından dolayı herkes anlayacak. Biz şu anda daha iyi anlıyoruz. Çünkü zaten Rabbimizin bize vaat ettiği kıyamet ve ahiret sahnesi insan eli ile ete kemiğe bürünmüştür. Kardeşlerim, bizim sohbetlerimiz akli, bilimsel ve Kur'an'ı sohbetlerdir. Biz sizi herhangi bir insanın ayağını eteğini öpmeye çağırmıyoruz. Biz sizi falancı insanlar her şeyi kurtarıyorsa ülkemizi de korurlar iddiasında kimseye çağırmıyoruz. Biz sizi Kur'an'ın aydınlığında Allahü Teala'ya çağırıyoruz. El Fatiha.